Süvarilere çok teşekkür ediyoruz. Biz gerçekten bu dizinin müziğinin, dizinin başarısına ne kadar etkisi olduğunu çok iyi bilen insanlar olarak bu kupayı da Pinhani grubuna ve Pinhani grubu özelinde Sinan'a veriyoruz. Ve büyük bir alkış istiyoruz bu güzel şarkıları bizimle paylaştığı için. Bütün orkestra arkadaşlarımı da 2 saniyeliğine şu ortaya çağırıyorum.
Pinhani. Yok, başka bir şey yok. Kavak Yelleri ole, Kavak Yelleri ole, Kavak Yelleri ole, Kavak Yelleri ole.
Arkadaşlar Facebook'tan daha önemli şeyler var bu hayatta. Bence biraz eğlencenize bakın, fotoğraf çekmeyi bırakın, ara verin biraz.
Evet. İsteyen tüm ekibi, oyuncu, ışıkçı, setçi, postçu, herkesi buraya davet ediyoruz. Özel bir fotoğraf için. Siz gitmeden.